Merhaba sevgili arkadaşlar. İkinci dereceden denklemlerin orijinal sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakalım. A B C D kare, E F G H de bir kareymiş. A B uzunluğunu vermiş. iki kök x bir, H G uzunluğu ise iki kök x iki birimmiş. O bir ile O iki içinde bulundukları karelerin ağırlık merkezidir. O bir O üç uzunluğu R birim kabul eden dairenin alanı sekiz pi birim karedir. Burası R'ymiş arkadaşlar. Ve denkleminin kökleri x bir x iki'dir. Buna göre M değeri kaçtır? O bir, O iki, O üç doğrusaldır demiş arkadaşlar. İşimiz kolay. Ne yapacağız? Şunu bir birleştirelim değil mi? Zaten O iki H G F E karesinin orta noktası ise şuradaki uzunluk buradaki uzunluğa eşittir. Yani iki x, iki kök x ikinin yarısıdır arkadaşlar. x iki olacaktır. Bir de yarıçapı R olan dairenin alanını nasıl hesaplıyoruz? Pi r kare ile bu da sekiz pi'ye eşitmiş. R kare sekiz ise R'miz iki kök ikiymiş arkadaşlar. Şuraya da iki kök iki deriz. Ve bakın O bir büyük karenin merkezi olduğu için karenin bir kenarının orta noktasını yani yarısının uzunluğunu biz iki kök iki artı x iki olarak buluruz. Peki A B yani büyük karenin bir kenarı iki kök x bir değil miydi? Yarısı ne olacaktır o zaman arkadaşlar? Kök x bir olacaktır. Şu anda kök x birin iki kök iki artı kök x ikiye eşit olduğunu bulduk. Bunu da sol tarafa alalım arkadaşlar. Kök x bir eksi kök x iki eşittir iki kök iki ve her tarafın karesini alalım. Birincinin karesi eksi iki çarpı kök x bir x iki artı eksi kök x ikinin karesi de x ikidir. iki kök ikinin karesi de sekizdir. Gençler kökleri, buradaki denklemin kökleri x bir ve x iki idi. O zaman kökler toplamı eksi b bölü a'dan on ikiyi, kökler çarpımı c bölü a'dan m'yi verecektir. Şuraya on iki deriz. Kökler toplamı da e, pardon kökler çarpımı m idi. Oraya yanlış yazdık, hemen düzenleyelim. Kökler toplamı da on iki idi. O zaman on iki eksi iki kök m eşittir sekiz. sekizi buraya alalım. iki kök m'yi de sağ tarafa alalım. iki ile sadeleştirdiğimizde iki eşittir kök m olur. Karelerini alırsak m eşittir dört gelir arkadaşlar.
A B C eksi bir ve birin elemanlarından oluşuyormuş. Katsayıları ile oluşturulan P X polinomlarından seçilen bir tanesinin baş katsayısının pozitif ve sıfırlarının reel olma olasılığı nedir? Öncelikle olasılık deyince aklımıza ne gelecek? İstenilenin tüm duruma oranı gelecek. Tüm durum burada eksi bir ve bir ile oluşturulabilecek polinomların sayısıdır arkadaşlar. Şöyle yazalım mı? Px eşittir ax kare artı bx artı c. A'nın bir olduğunu düşünelim. O zaman b bir c eksi bir olur. A bir iken b bir c bir olur. A bir iken b eksi bir eksi bir ya da eksi bire bir olur. Bakın A bir iken toplamda dört tane polinom yazılabildi. A eksi bir için de dört tane yazılacak. Eksi bir, bir eksi bir, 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 eksi bir, eksi bir, eksi bir, bir. Buradan da dört tane daha polinom gelmiş oldu. Tüm durum dediğimiz kısımda dört artı dörtten sekiz tane polinom yazılabildi. Şimdi bize ne diyor? Baş katsayısının pozitif olma durumu diyor. Pozitif olduğu kısım burasıdır. Ve sıfırlarının reel sayı olma olasılığı nedir? Şimdi öyle bir polinom olsun ki, demek ki sıfırları ne demek? Bu polinomu sıfır yapan kökleri vardır demektir ve bu kökler reel sayıdır demektir. Ve elimizde ikinci dereceden bir polinom var. Reel sayı olacaksa delta büyük sıfır olduğunda birbirinden farklı iki reel kökü vardır deriz. Bir de delta eşittir sıfır dediğimizde de birbirine eşit reel kökü var deriz arkadaşlar. Dolayısıyla delta büyük eşit sıfır durumunu inceleyeceğiz. Delta neydi? B kare eksi dört A C idi. Şimdi A burada zaten bir. Öyle değil mi? Tabii ben bundan ne istiyorum? Büyük eşit sıfır istiyorum. B de bir ya da eksi bir olacak. Dolayısıyla karesini alsak her ikisi için de bize biri verecektir. bir eksi dört C büyük eşit sıfır. Sevgili arkadaşlar, bakın C'nin alabileceği değer bir ve eksi birdir. Eğer ben buraya artı biri verirsem eksi üç büyük eşit sıfır sağlamaz. Ama eksi bir dediğimde ne olacak? beş büyük eşit sıfır, yani beş sıfırdan büyük olduğu için eşitsizliği sağlayacak. Demek ki C'nin alabileceği değer eksi birdir. Bu durumda kaç tane polinom yazılabilir istenilen durumda? Katsayıları bir, bir, eksi bir, bir, eksi bir, eksi bir olduğunda istenilen durumu elde etmiş oluyoruz. İstenilen durumda iki tane polinom vardır. Bu oranda bize bir bölü dördü verecektir. A sıfırdan farklı, A, B, C birer tam sayı olmak üzere ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde delta eşittir b kare eksi dört A C olduğuna göre delta aşağıdakilerden hangisi olamaz ve soruda bize A, B, C'nin birer tam sayı olduğunu söylemiş.
Şıkları elde etmeye çalışabilirsiniz. Tabii ki bu bir çözüm yoludur. Ne yapılır öyle bir durumda? Delta eşittir b kare eksi dört A C'de A sıfırdan farklı diyor ya. Biz burada C'ye sıfır verirsek delta b kare eşit olur ve şıklarda bir ifadenin karesini veren seksen bir vardır. Dolayısıyla seksen biri elde edebiliriz. dokuzun karesi ya da eksi dokuzun karesidir. dokuz eksi dokuz da birer tam sayıdır arkadaşlar. Mesela yüz yirmi dördü elde etmeye çalışalım. on ikinin karesi eksi dört çarpı beş dersek yüz kırk dört eksi yirmiden yüz yirmi dördü elde edebiliriz. Ya da D şıkkını elde etmeye çalışalım. yirminin karesi artı dört yüz olur. Ben altı yüz sekizden dört yüzü çıkardığımda iki yüz sekizi bulurum. dört ile elli ikiyi çarparsam iki yüz sekiz olur ve toplam altı yüz sekiz olur arkadaşlar. Tabii ki şu beş elli iki ifadeleri A ile C'nin çarpımıdır. Hadi bir de madem buradan gidiyoruz bin biri de elde etmeye çalışalım. Ee, mesela B'ye bir diyebiliriz. birin karesi artı dört çarpı iki yüz elli dediğimizde bin biri de elde ederiz ve böyle bile dört yüz üçün olamayacağını görürüz arkadaşlar. Tabii ki soru bizden bu şekilde yapmamızı istemiyor. Ne yapalım? İstediği yoldan gitmeye çalışalım. Sevgili gençler, şimdi A'nın A ile C'nin çarpımı ne olursa olsun dört ile çarpıldığı için burası dördün katını verecektir. Şimdi B'ye değerler verelim. Burada dört bizim e, bakmamız gereken bir ifade ya. B'ye verdiğimiz değerlerde dört ile bölümünden kalanı bulmaya çalışacağız. Yani verilen değer dördün katıysa dördün katı diyeceğiz. Kalan, kalanı bulduğumuzda dört ile bölümünde kalan şudur diyeceğiz. Şimdi açıklayalım. B'ye bir dersek birin karesinden bir olur. birin dört ile bölümünden kalan birdir. B'ye iki dediğimizde ikinin karesi dört olur. dördün dört ile bölümünden kalan sıfırdır. B'ye üç verirsek üçün karesi dokuz olur. dört ile bölümden kalan birdir. B'ye dört dediğimizde dördün karesi on altı olur. dört ile bölümden kalan sıfırdır. Hadi bir tane daha yapalım. beşin karesi yirmi beş, dört ile bölümden kalan birdir. Gördüğünüz üzere B kare ifadesine baktığımızda dört ile bölümünden kalan bir oluyor ya da kalan sıfır oluyor arkadaşlar. O zaman biz B kare için şöyle diyebiliriz. dördün katıdır ya da B kare dördün katının bir fazlasıdır diyebiliriz. Şimdi B burada dördün, daha doğrusu B kare burada dördün katıysa delta eşittir dört M eksi dört K'dan dört çarpı M eksi K'yı verir arkadaşlar. Şu şıkların üzerindeki yazıları silelim ve bakalım.
Arkadaşlar madem burada dört çarpı m eksi k'ya eşit, delta dördün katı olmalıdır. Bir ifadenin dördün katı olabilmesi için son iki basamağının dördün katı olması gerekir. Ve şıklarda yirmi dört ve sıfır sekiz ifadeleri dördün katıdır. Bunların olabileceğini görürüz arkadaşlar. Şimdi b kare burada dört m artı bir ifadesine eşitse dört m artı bir eksi dört k, buradan dört parantezinde m eksi k artı bir gelir arkadaşlar. Yani delta'ya baktığımda dört ile bölümünden kalan bir olduğunu görürüm. Şimdi şıklardan bakıyorum. seksen birin dört ile bölümünden kalan birdir. sıfır birin dört ile bölümünden kalan birdir. Ve bu şekilde de dört yüz üçün olamayacağını görürüz arkadaşlar. Şekilde verilen alanı bir birim kare ve uzun kenarı kısa kenarından bir birim fazla olan dikdörtgene altın dikdörtgen denir. Altın dikdörtgen bağıntısı kullanarak ifadesinin değeri kaç olarak bulunur demiş arkadaşlar. Dikdörtgenin alanı verilmiş. O zaman yazalım. Kısa kenarı çarpı uzun kenarı bize alanı vereceği için bire eşittir. X kare artı x eksi bir eşittir sıfır. Arkadaşlar kısa kenarın x olduğunu görüyoruz. Demek ki x sıfırdan büyük değil mi? Çünkü uzunluk belirtecek. Buradan kökleri bulacağız. Pozitif olan x'in değeri olacaktır. Burada delta b kare eksi dört a c'den birin karesi dört a c. Buradan deltayı beş buluruz. x bir dediğimiz ifade eksi b eksi kök delta bölü iki a'dan eksi bir eksi kök beş bölü ikidir. x iki ifade bunun artılısıydı. Eksi bir artı kök beş bölü ikidir. Şimdi x bire baktığımda sıfırdan küçük. Ama kök beş ifadesi birden büyük olduğu için pay kısım pozitif olur arkadaşlar. x iki de sıfırdan büyüktür. Demek ki bu dikdörtgenin kısa kenarı neye eşitmiş? Yani x'imiz eksi bir artı kök beş bölü ikiye eşitmiş arkadaşlar. Şimdi bu bağıntıyı düzenlememiz lazım. X parantezini alalım ve karesi ifadesi olduğu için x kare olacaktır çarpı. Buraya da kök beş artı bir bölü iki yazalım. Onun da karesi artı iki çarpı kök beş eksi bir, yani şunu kök beş eksi bir olarak yazdım. Bölü iki bölü iki eksi kök beş olacaktır. Arkadaşlar x yerine de kök beş eksi bir bölü iki yazalım. Kök beş eksi bir bölü iki. Bakın ikisinde de kare var. O zaman şöyle yapabiliriz. Kök beş eksi bir çarpı kök beş artı bir bölü iki çarpı ikinin karesi olmuş olur. Şunlar gider. Kök beş ile eksi kök beş de birbirini götürür ve burada eksi bir kalır arkadaşlar. Evet. Şurayı düzenleyelim. Buradaki kare farkı vardır. Kök beşin karesi beştir. birin karesi birdir. Bölü dördün karesi eksi birden dört bölü dörtten bir gelir. birin karesi birdir. bir eksi birden cevabımız sıfırdır.
K sıfırdan farklı olmak üzere fx fonksiyonu verilmiş. İkinci dereceden f fonksiyonu x ekseninde k birim ötelendiğinde oluşan ikinci dereceden denklemin kökler çarpımı değişmiyor ise n bölü m oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bize olabilir demiş çünkü k birim sağa mı öteleniyor, sola mı öteleniyor bundan bahsetmemiş. Eğer sağa ötelenecekse bu fonksiyon x eksi k olacak. Sola ötelenecekse x artı k olacak arkadaşlar. Şimdi burada fx fonksiyonun kökler çarpımını bir bulalım. C bölü a'dan p bölü iki m eksi üç n bölü k ters çevirip çarptığımda pk bölü iki m eksi üç n olacaktır. Şimdi ilk olarak şundan başlayalım arkadaşlar. Fx eksi k'yı oluşturacağız. Bunun için x gördüğümüz yerlere x eksi k yazmış olacağız. iki m eksi üç n bölü k çarpı x eksi k'nın karesi artı n eksi m çarpı x eksi k artı p. Yani buradaki fx eksi k'da kökler çarpımına ulaşabilmem için x karenin katsayısına ve sabite ihtiyacım var. Çünkü c bölü a'ya eşit kökler çarpımı. Şurayı bir açalım arkadaşlar. Ve x karenin katsayısına ulaşalım. X kare eksi iki x k artı k kare. Burada gördüğünüz şu mavi ile boyadığım yeri dağıttığım zaman x karenin katsayısı iki m eksi üç n bölü k oluyor. Yani c bölü a'daki a arkadaşlar bu. Sabite ulaşmam lazım. Ona da c diyelim. Bakın bu maviyi k kare ile çarptığımda sabite ulaşmış oluyorum. iki m eksi üç n bölü k çarpı k kare artı. Şimdi şuradaki sabite ulaşalım arkadaşlar. Bunun için de e, n ile eksi k'yı çarpacağım. Eksi n k. Eksi m ile eksi k'yı çarpacağım. Artı m k olacak. Bir de burada sabitimiz var. Onu da yazmış olduk. Ve gerekli sadeleştirmelerimizi yaptığımızda iki m k eksi üç n k eksi n k artı m k artı p oluyor. C'miz iki m k'dan m k'yı topladığımda üç m k eksi dört n k artı p olmuş oluyor arkadaşlar. Burada kökler çarpımı ne eşittir? C bölü a'dan hemen yazalım. üç m k eksi dört n k artı p bölü a'mız da iki m eksi üç n bölü k'dır. Hadi bunu ters çevirip çarptığımızı farz edelim arkadaşlar. Çarpı c bölü a'yı oluşturmuş olduk. Şöyle yazalım. C bölü a kökler çarpımı. Bu da kökler çarpımı değişmiyor dediği için P K bölü iki m eksi üç n'ye eşittir. P K bölü iki m eksi üç n. Burada k'lar sadeleşti. iki m eksi üç n'ler sadeleşti. Kalan ifadeler üç m k eksi dört n k artı p eşittir p oldu. Bunlar gitti. üç m k eşittir dört n k olmuş oldu.
K birim ötelendiğine göre K sıfırdan farklı olacak. Dolayısıyla K'yı sadeleştirebiliriz. üç M eşittir dört N'dir. Bize N bölü M hangisi olabilir demiş. M'yi buraya alalım. dördü de buraya alalım. üç bölü dört olabilirmiş arkadaşlar. Bu kaçıncı soruymuş? beş. Hemen bir şıkkını kontrol edelim. Bayağı bizi uğraştırdı. Evet, B'ymiş. Doğru çözmüş olduk. Hemen diğer sorumuza bakalım. Tabloda bir kırtasiyedeki A ve B kalemlerinin birim fiyatları verilmiştir. A kalemi X T L'ymiş, B kalemi de Y T L'ymiş. Metin A marka kalemden üç tane, B marka kalemden bir tane alarak yirmi T L ödemiştir. O zaman ne diyeceğiz? üç tane aldıysa üç çarpı X olacak. B markadan bir tane aldıysa bir çarpı Y olacak ve bunun sonucu yirmiymiş. Ferhat A marka kalemden X tane, bir tanesinin fiyatı X idi. O zaman ne diyeceğiz? X kare X çarpı X'ten bu kadar T L olacak. Bir tane kalem X T L ise X tane kalem X çarpı X'ten X kareyi verecek. B marka kalemden Y tane alarak bir tane kalem Y T L ise Y tanesi Y çarpı Y'den Y kare olur ve toplam seksen T L ödemiş. A marka kalemden beş tane, B marka kalemden Y tane Murat kaç T L, kaç T L ödeme yapar? X ile Y'yi bulacağız arkadaşlar. Şimdi buradaki ifade nedir? X artı Y'nin karesi eksi iki x y'dir değil mi? Burada e, şöyle işlem yapabiliriz arkadaşlar. Ya da bir tane denklem oluşturalım. Buradan gitmek yerine, evet buradan gitmeyelim. Denklem oluşturalım. Yani y'yi yalnız bırakalım. yirmi eksi üç x olacak ve y yerine onu yazalım. yirmi eksi üç x eşittir seksen. Burada bir kare ifadesi var. X kare artı dört yüz eksi yüz yirmi x artı dokuz x kare eşittir seksen. Buradan on x kare eksi yüz yirmi x sekseni de buraya alırsam artı üç yüz yirmi eşittir sıfır ve her tarafı ona bölelim arkadaşlar. Evet, ifade buna dönüşmüş oldu. Burada x'in pozitif değerine bakacağız. Şöyle otuz iki diyelim. Ee, bakın dört, sekiz dedik. Evet, dört, sekiz dedik. Buradan eksi dört, eksi sekizin çarpımı otuz ikidir. Toplamı da eksi on ikidir. O zaman x eksi dört, x eksi sekiz eşittir sıfırdan x dört ve sekiz olabiliyormuş arkadaşlar. Peki bunlardan hangisi olur? Mesela x'e dört verirsek bakın şurada yerine yazalım. on iki artı y eşittir yirmiden y'mizi sekiz buluruz ama x'e sekiz dediğimizde üç kere sekiz yirmi dört artı y eşittir yirmiden y'yi negatif buluruz. Demek ki x sekiz olamaz, dörtmüş arkadaşlar.
X dört için y'mizi sekiz bulmuş olduk. Şöyle yazalım. dört, sekiz ve şuradaki y'ye de sekiz diyelim. A marka kalemden beş tane ise beş çarpı dörtten yirmi T L öder. B marka kalemden sekiz tane ise sekiz çarpı sekizden altmış dört, yani toplamda seksen dört T L öder. Fibonacci dizisi bir, bir, iki, üç, beş şeklinde olup ardışık iki terimin toplamı bir sonraki terimi oluşturan bir dizidir. X eksi bir eksi bir bölü x eşittir sıfır denkleminin bir kökü fi olsun. Fibonacci dizisini kullanarak fi'nin kuvvetlerini bulmak isteyen bir öğrenci bu oranı kaç olarak bulur demiş. Madem kökü fi arkadaşlar, gelin rahatça yazabilmek için şunlara k diyelim biz. Yani k üzeri beş eksi k üzeri dört bölü k üzeri üçten yukarıdaki ifadeyi k üzeri üç parantezine alalım. Sadeleştirelim. K kare eksi k olur arkadaşlar. Evet, burada ise yerine k yazalım. Madem bir kökü k denklemi sağlar. K eksi bir eksi bir bölü k eşittir sıfır ve paydalarını eşitleyelim. K kare eksi k eksi bir eşittir sıfırdan k kare eksi k bire eşitmiş arkadaşlar. Bizden de bunu istiyordu. Ee, bunu pek kullanmadık. Evet, kullanmadık. Geçelim diğer sorumuza. Bir firma farklı sistemdeki sayıları onluk tabana çeviren üç basamaklı bir mekanik sistem üretmiştir. Mesela beş tabanındaki iki yüz kırk bir sayısını onluk tabanına çevirirken arkadaşlar sıfır, bir, iki diye yukarısına yazarız. iki çarpı beşin karesi dört artı dört çarpı beşin birinci kuvveti artı bir çarpı beşin sıfırıncı kuvveti şeklinde onluk sisteme çevrilir. Bu daha önce taban aritmetiği başlığı altında işlenirdi arkadaşlar. Ya da yedi tabanındaki sıfır otuz dört sayısının da onluk tabanındaki açılımı bu şekildeymiş. M, A, B birer tam sayı, B eşittir sıfır yirmi dört M tabanında yazılmış ve M sayısı buradaki ikinci dereceden denklemin bir köküymüş. M'nin alacağı değerlerin toplamı nedir? Ve M dörtten büyük demiş arkadaşlar. Evet, taban aritmetiğinde taban içindeki rakamlardan büyük olmalı. Sevgili arkadaşlar, öncelikle burada B'yi bulmaya çalışalım. sıfır, bir, iki şeklinde. B eşittir iki çarpı M üzeri bir, dört çarpı M üzeri sıfırdan iki M artı dört olur. Ve denklemde B yerine iki M artı dört yazalım. X kare eksi ax artı iki çarpı iki M artı dört artı yirmi eşittir sıfır. Ve denkleminin bir kökü de M imiş arkadaşlar. X yerine M yazalım. Yerine yazdığımızda denklemi sağlaması gerekir. A çarpı M artı dört M sekiz artı yirmiden yirmi sekiz eşittir sıfır olur. Biraz daha düzenleyelim burayı.
M kare artı m parantezinde dört eksi a artı yirmi sekiz eşittir sıfır olur. A'nın bize bir tam sayı olduğunu söylemiş ama hakkında başka bir bilgi vermemiş. O zaman kökler çarpımından gitmek en mantıklısı arkadaşlar. Burada m'nin alacağı değerler C bölü A'dan yirmi sekizi verir. Ve bize e, buradaki köklerden biri m demiş ya, bu m'nin de dörtten büyük olduğunu belirtmiş. O zaman şöyle yirmi sekizin çarpanlarını bir yazalım mı? Ya da pozitif bölenlerini. bire bölünür, ikiye bölünür, dörde, yediye, on dörde ve yirmi sekize bölünür. Bu durumda bizim m dediğimiz şu olsun arkadaşlar. dörtten büyük olacağı için yedi olabilir. yedi çarpı dört, on dört olabilir. on dört çarpı iki, yirmi sekiz olabilir. yirmi sekiz çarpı bir olur ve m'nin alacağı değerler bunlardır. Topladığımızda dokuz, kırk dokuz cevabına ulaşırız arkadaşlar. Evet, umarım açıklayıcı olmuştur. Sonraki testlerde görüşürüz. Hoşça kalın.